Merhaba arkadaşlar, Genç Ekseni'nden ben Süleyman. Bugün sahadayız. Yanında Doğukan var. Hoş geldin Doğukan.
Hoş bulduk. Bir el sıkışalım. Hadi devam et.
Bugün crossbar challenge yapıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Buradan çekiyoruz. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar şimdi ben telefondan çektiğim için 8,5 dakika çekiyordu. Tam yani 8 dakika 28. saniyede baktım 24. saniyede Doğukan şuradan top alıyor, dedim ki Doğukan 3 saniye kaldı. Çabuk vur dedim. Yoksa telefon video kapanacak dedim. Doğukan vurdu. Tam da üst direğe vurdu şerefsiz. 1-0 yendi ama video almadığı için tekrar çekiyoruz.
<laughs> Ve haksızlığı.
Kaç dakika çekiyor Doğukan?
Hadi başlayalım.
Kaç dakika çekecek?
12, hadi devam et.
Ha, iyi. Hadi. 3 olan kazanır. Veya 1.
Daha hiç vuramıyoruz ki. Çabuk kalk, koş. Köpekçik. Haydi haydi yallah yallah. Abimiz Ronaldo. Haydi bismillah.
Doğukan'a bakıyoruz. Korktum. Çabuk lan. Ah yok. Arkadaşlar sabahtan beri video çekiyoruz, yoruldum. Ah. Hadi Doğukan. Hadi kamera Doğukan odaklı. 1080p arkadaşlar, boru değil.
Hadi.
Hadi. Dın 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 dın.
Dur dur.
Ya oğlum salaklaşma ya, şimdi çek.
Haydi. Hadi. Tüh, tam da odaklanmıştım oraya. Tamam lan tamam. Ne güzel. Videonu kaliteli yapmak istiyorum. Sen hadi. Top nerede durursa oradan vurdun.
Ne?
Nerede durursa oradan vurdun.
Durdu hadi. Geri zekalı. Hayır hayır hayır. Sayılır.
Vallahi ayak kaymasa da alırım ben arkadaşlar.
Ağla. Kameraman bulamadık arkadaşlar. Ya abi ya ağlayacaksın ya.
Ağla. Ağla.
Bizim bir tane kameramanımız olsa kötü müydü ya?
İstiyorsan partner tutalım.
Ne partner oğlum? Ben görmedim. Vuramadın ki oğlum. Vurdun mu? Vurdun mu direğe? Ya ağla. Yaladı mı? Tamam sayılmaz işte. Eyvallah canım kardeşim.
Haydi.
Ağlayacaksın ya.
Ağla. Komik.
Bayağı komik kardeşim.
Bak oğlum, eğer birimiz vurursak video montajında vurduğumuz ay oğlum bir şey var yani o şarkı.
Kardeşim o kadar montaj yapamıyorum.
Vallahi ben yapacağım ben.
Duraklatıyorum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi Süleyman.
Senin için.
Dog. <laughs> Vurdum gibi bir şey oldu. Kamerayla mı? Ha, onu da başarırız biz. Haydi. Ah. Kale görmedim Allah çarpsın ki.
Oy oy arkadaşlar, sınavlar başlıyor.
Haydi haydi haydi. Hatte hatte hatte. Ağla Sülo ağla. Arkadaşlar vuramıyor ki. <laughs> Ha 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 ha. Bunu izleyince göreceksin Süleyman'ı. Ha ha ha. Puha ha ha ha. Haydi haydi, izleyenler seni bekleyemez hadi.
Kanka Ümidi Zıbabolar buradan çekiyordu. Gel buradan çek. Ben topa daha yakın.
Vuramıyorsun, suç buluyorsun ya.
Ağla.
Hadi lan.
Dedim oğlum hadi çabuk hızlı ol biraz.
Ağla.
Bak böyle daha iyi.
Abi dibinden bile vuramıyoruz ya.
Biz profesyonel oyuncularız. Arkadaşlar ikimiz de kulüpte oynuyoruz. Ben Beşiktaş'ta Okan ikili söyleyeyim. Aa, yağmur atıştırıyor. Yağmurlu günde crossbar challenge. Arkadaşlar Galatasaraylıyım ama Beşiktaş'ın U16'sında oynuyorum. Doğukan'ı boş verin. Doğukan o zaman yaş.
İstanbul'da yaşayın, araştırabilirsiniz.
Gerizekalı niye söylüyorsun? Ümit is the best man. Boom.
İki kere vurdu. <laughs> Tamam gel.
Atlasana üstüme ya.
Bir de ben gel bir de ben vurayım bari.
Ben onu bekliyordum.
Devam oğlum, devam devam. Ama sen benim üstüme atlama.
Bakarız kardeşim. Yazıklar olsun Doğukan. 1-0 arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyduk.
<laughs> Allah Allah, yanlışlıkla gol attı sanki. Aaaa, uzak atlıyorum ha. <laughs> Abi yapma, 2-0 oldu ya.
Yeah.
Tamam devam et devam. Belki ben 2-2 yapacağım hadi.
Yeter bak orada top. Arkadaşlar durun bir ayakkabılarımı temizleyeyim. Oh. Bakın arkadaşlar. 2-0. Neler demek istiyorsun bir dakika Doğukan. Devam et.
Maçı çevireceğim düşünüyorum.
Maç değil bu.
Abi.
Ağla.
Elimi gördüm.
Ayak içi hafif vurdu Doğukan.
Bana mı öptün oğlum sen?
Vuramıyorsun.
İkimiz de stoperiz. Hadi.
Ödümü yardım. 3-0 arkadaşlar.
Biraz abarttı. Ağla.
Ne demişler arkadaşlar?
Hadi hadi zaman geçirme hadi.
Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncü de tuf tuf.
Ağlayacağım mı Doğukan? Şu an ekran hep şey yağmur oluyor. Ne? Ya ha ağla. Tamam. Sağ ol.
O sayılmıyor.
Sayılmıyor mu? Andre'yi vurdum. Doğukan 2 dakika kaldı hadi. 2 dakika 35 saniye. Arkadaşlar sabahtan beri crossbar deniyoruz, yorulduk.
Bir dakika bir tane
Ah, bakarız.
İnşallah vurdun sen onu.
İnşallah.
Neyse arkadaşlar olmuyor.
Bakın şöyle tutayım bari, bir dakika Doğukan. Şöyle çok güzel gözüküyor, vur. Salak. Tut şunu.